Günaydın, bugün dokuz Ağustos Çarşamba, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Çin'de enflasyon verilerinin beklentilerin altında kalmasıyla dünyanın ikinci büyük ekonomisinde deflasyon kaygısı global piyasa performanslarını etkiledi. Hang Seng endeksi yüzde bir nokta sekiz düşerken, Amerika piyasalarında S and P endeksi günü yüzde sıfır nokta dört düşüşle tamamladı. Moody's Kredi Kuruluşu'nun Amerika'da bulunan on orta küçük ölçekli bankanın kredi notunu düşürmesi de Amerika finansal piyasalarını etkiledi. Bir sonraki F E D toplantısı yirmi Eylül'de olacak. Ama F E D üyelerinin faiz artışlarına ilişkin yorumları da piyasaları etkilemeye devam ediyor. Philadelphia Fed Başkanı Harker faiz artışlarının sonuna gelmiş olabileceğimizi söylerken, Richmond Fed üyesi Barkin henüz Eylül'de bir faiz artışı olasılığı üzerine konuşmamın erken olduğunu söyleyerek piyasalara karışık mesajlar verdiler. İtalya'da bankalara ek vergi, yüzde kırk uygulaması da İtalyan banka hisselerinin performanslarını etkiledi. Bu haftanın en önemli verisi Perşembe günü açıklanacak olan Amerika enflasyon verisi olacak. Bu sabah itibariyle S and P ve Nasdaq vadelileri hafif artıdayken, Asya borsalarında Çin'in enflasyon verilerinin ardından yatay bir seyir hakim. Avrupa vadelileri ise artıda güne başlıyor. Yurt içinde, Cumhurbaşkanı liderliğinde Milli Güvenlik Kurulu toplanacak. Bugün konsolide olmayan şirket bilanço açıklaması için son gün, Borsa İstanbul ise salı gününü yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz düşüş ile yedi bin dört yüz on iki puandan tamamladı. Dolar bazında endeks iki yüz yetmiş beş dolar seviyesine gerilemiş oldu. BIST yüz endeksinde direnç olarak yedi bin beş yüz elli ve yedi bin yedi yüz seviyelerine bakılabilir. Desteklerimiz yedi bin üç yüz ve yedi bin yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse olarak ise endekste toparlanma hareketi içinde kısa vadeli alım yönünde teknik bazda Aksa, Aselsan, Bimaş, Çemtaş, Doğan Holding, Enerjisa, Enka İnşaat, İşdemir, Kordsa, Petkim, Turkcell hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.